Euzu billahi mineşşeytanirracim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cilt bir sayfa altmış dokuz. El Mektub-ü Sadisu vel Hamsune, elli altıncı mektup ila Şeyh Abdülvehhab. Şeyh Abdül Abdülvehhab'a gönderilmiş. Eyvan, bir önceki mektupta olduğu gibi. Bir önceki mektupta aynı şekilde aynı zata gönderilmiş. Şeyh Abdülvehhab'a. Buharalı. Kendisi Buharalı. Özbekistan'da Buhara. Orada. Ne hakkındadır? Fi tefvizi şahsin, bir şahsı ısmarlamak. Mine saadati, saadat, seyitlerden, büyüklerden bir şahsı ısmarlamak. Yani bir Allah dostu var, birisi var. Onu ona ısmarlıyor, ona sahip çık, geçimine sahip çık, ondan istifade et. Beraber olun, hatmi şerif yapın, birlik olun, tefrikaya düşmeyin, ayrılığa düşmeyin vesaire. İnne cenab-ı kudsi saadati, muhakkak ki büyüklerin mukaddes tarafı kesirul berekati, bereketi çoktur. Ey Abdülvehhab, büyüklerin mukaddes tarafı, mukaddes zatı bereketi çoktur. Hani derler ya, misafir on rızıkla gelir, birini yer, dokuzunu bırakır gider. Hiçbir şey götürmüyor yani. Misafirin rızkından ev sahibi de yer. Öyle. İşte büyüklerin mukaddes zatı çok bereketlidir. Ne sebebiyle? Bivasıdatil cüziyeti, cüz parça olmaları vasıtasıyla. Bu mine saadat demek seyitlerden demekmiş. Demek seyitlerden, Peygamberimizin torunlarından bir zatı Şeyh Abdülvehhab el-Buhari'ye ısmarlıyor. Diyor, Cüz oldu onlar, parçadır. Kimden? Min seyyidil evvelin vel ahirin. Evvelkilerin ve ahirlerin efendisinden bir cüz olmaları parçası sebebiyle, vasıtasıyla büyüklerin mukaddes zatı bereketi çoktur. İnsan niyetiyle kazanıyor. Niyetini sağlam yap, güzel yap, büyüklerin bereketinden ısmarla. Büyüklerin bereketinden kazan. Bereketini kazanmanın yolu da niyeti güzel yapmaktır. Niyet güzel olursa bereket olur. Niyet yoksa boş. Aleyhi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerine olsun ve ala alihi onun ali üzere olsun. Es-salavatü ve tahiyyatü salatlar ve iyilikler, evet, onun ve ali üzere olsun. Öyle salat ve tahiyyatlar ki, evet, ecellü, evet, büyük, daha büyük. Ecel, celil, ecellü, efları yani daha büyük. Neden? Min en yübeyyine, beyan etmekten daha büyük. Neyi? Menkıbetehüm, o seyitlerin menkıbelerini beyan etmekten daha büyük. Ve mahmidetihim ve mahmidetehüm, onların övmekten daha büyük. Neyle? Bil lisanı, dil ile. O seyitler dil ile övmekten, onlar hakkında beyan etmekten onlar daha büyüktür. Biz seyitlerin faziletini, üstünü anlatmaktan aciz kalırız. Ne yaparız? İlla ancak şu müstesna, ennecteriye cüret etmemiz, cüret atılmamız ne olsun da fi hazel babi, bu babta cüret yaparız, cesaret gösteririz de e, konuşuruz. Niçin? Liyekün olsun. Ne? Medhuhum, onları methetmek olsun. Nedir olsun? Sebeben li saadetina, bizim kurtuluşumuza sebep olsun. Biz onları övmeyiz de onları övmek bizim kurtuluşumuza sebep olsun. Kim onlar? Seyitler. Burada seyitler. Başka yerde senin sevgilinin sevgilinin ailesi, çocuğu, hatta o ailenin çocuğun hayvanları hep sevilir. Bu benim sevgilimin atı, sevgilimin bineği, benim sevgilimin arabası, benim sevgilimin evi, sevgilimin bahçesi, sevgilimin bahçesindeki gülü ne yapar? İnsan sever. Sevgilisinin olunca ne yapar? E sever. Biz de işte böyle büyüklerimizin, sevgili, kıymetli büyüklerimizin, hocalarımızın, meşayihimizin, Efendi Hazretlerimizin ailesini, her şeyini, Hasan Efendi Hazretlerimizin ailesini, her şeyini, Fikri Efendi Hazretlerimizin ailesini, evet her şeyini seviyoruz. Sevmek zorundayız. Ne kadar da anlatsak, ne kadar da medih yapsak azdır. Bilakis diyor, yani bizim bu bir cesarettir. O, o medih bizim kurtuluşumuza sebep olsun. Şimdi diyor ki bel bilakis inne ancak ve ancak nemdehu, biz medih yapıyoruz. Kimi? Enfüsena, kendimizi, kendi nefislerimizi medhediyoruz. Fi zimnihi, onu zımnında, o medhin zımmında, o seyitlerin medhinin zımmında aslında biz kendimizi medhetmiş oluyoruz. Ve nez ve nezharu, zahir diyoruz. Neyi? El meveddetelleti, şu sevgiyi ki emerenallahu biha, o sevgiyi bize emretmişti. Allah'ın bize emrettiği o dostlarını sevme, evet sevgisini biz ne yapıyoruz? İzhar ediyoruz. Allahümme, ey Allah'ım, İc'al demektir. Allahümme ec'alna, ya Rabbi bize kıl, min, bizi kıl, İc'al kıl, kimi na bizi, kimden yap? Min muhibbihim, o seyitleri sevicilerden yap. Ya Rabbi bizi, bizi meşayihimizi, hocalarımızı, dostlarını sevenlerden eyle. Ya Rabbi bizi dostlarının ailesini, tekkesini, medresini, her şeyini sevicilerden eyle. Kinden, nefretten, buğuzdan, adavet düşmanlıktan muhafaza eyle. Rabbimiz bu duamızı kabul eylesin. Kimin hürmetine? Bi hurmeti seyyidil murselin, göndermişlerin efendine hürmetine duamızı kabul etsin. Aleyhi onun üzere olsun ve ala alihi, Peygamberimizin ali üzere olsun. Es-salatu vesselamu, salatu selam, evet onun ve ali üzerine olsun. Amin. Burada kaldık. Burada kaldık. Tarikat-ı Aliye'de ilerlediğimizin nişanı şudur ki, iman yakin derecesine ulaşır. Kul kulaklarıyla işittiklerine gözle görmekten daha çok inanır. Bir de ibadetleri yaparken nefsi emmareden gelen zorluklar ortadan kalkar. İbadet kolay gelir. Evet, Tarikat-ı Aliye'nin bize ne faydası var? Tarikat ne işe yarar? Tasavvuf ne işe yarar? Tasavvufun gayesi şudur. İ'tikatta yakin, amelde yusur. Bunu unutmayın.
Bu tasavvuf ilmine ne faydası olur bize? Bizim her şeyimiz var halbuki. Bu tarikada çalışırsa insan inancı güçlenir, yaşantısı kolaylaşır. İtikatta yakin, itikatta yakin, şüphesiz. İnancı kuvvetli olur. İtikadını asla bu kimse bozamaz. Amelde yüsür, yaşantı kolay gelir. İşrak, kuşluk, evvabin, kabinur, teheccüd. Bu namazları kılmak ona ne gelir? Çok kolay gelir. İşte bu tasavvufun bereketidir. Cemaatin bereketidir. Cemaatin içinde olmasan, tek başına kalsan her şeyin harap olur. Bilemezsin, duyamazsın bile. Allah-u Teala bizi dostlarından, dostluğundan dünyada ve ahirette ayırmasın. İlâ şevnebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ve alihi ve ashabihi ve meşayihine kâfeten ve ilâ ervâhi mâtina mâtül müslimin ve ilâ ruhaniyeti şeyhine beti kulubina ve muallimina mâ lemnâ ve hâci fikri fenüsû. El Fatiha.